Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kaşarlı köfte yapacağız. Şu şekilde köftemin iç harcı hazırdı önceden. Daha önceki hazırlamış olduğum videolardan bakabilirsiniz. Şöyle yuvarlak bir şekilde açıyorum elimle bastırarak. Ortasına kaşarımı koyuyorum ve şöyle içine doğru kıvırıyorum. Normal siz elinizde yuvarlayabilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum. Şöyle aynı işlemi hepsinde uyguluyoruz. Şu şekilde tavamı ocağa aldım. Yağımı içerisine ekledim. Köftelerimi güzelce yerleştiriyorum. Arkalı önlü kızartıyorum. Şöyle kaşarlı köftelerim hazır. Ben yanına patates de hazırladım. Sizler de gayet kolaylıkla yapabilirsiniz. Şimdiden deneyecek afiyet.